Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Ubisoft'un bir ücretsiz oyun duyurusu ve indirimleriyle karşınızdayım. Size bir duyuru videosu çekmek istedim. Ubisoft Connect'e giriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz artık açıklama kısmından en üstüne bırakıyorum bunlardan indirebileceğiniz bilgisayarınıza. Ubisoft Connect uygulamasına giriyoruz. Şu işaret gözüküyor aşağıda. Sağ üstten hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınız yoksa hesap oluşturuyorsunuz tabii ki. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfada bakın Assassin's Creed Chronicles China şu anda ücretsiz arkadaşlar. 9 Şubat'tan 16 Şubat'a kadar bir hafta boyunca yaklaşık 45 lira değerinde bir oyun Assassin's Creed Chronicles China. Bu serinin, Chronicles serisinin ilk oyunu. Ondan sonra yanılmıyorsam Hindistan ve Rusya diye iki oyun daha var. Ücretsiz olarak bizlere sunmuş durumda. Ana sayfadan buradan basıp sol üstten şuradan download'a basarak arkadaşlar Assassin's Creed Chronicles China'yı bilgisayarınıza indirip artık sizin oluyor. İstediğiniz kadar sınırsız bir şekilde oynayabiliyorsunuz ama 9 Şubat'ta şurada gözüküyor, 12 Şubat arası kütüphanenize eklemeniz gerekiyor. Bu kadar. Ondan sonra kurup oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de indirimlere bakacağız. Ubisoft şu anda bir indirim dönemine girdi. Yarından itibaren de Epic Games bir indirim dönemine girecek. Onunla da ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Store'a girelim arkadaşlar. Lunar New Year Sale adı altında şu anda bir indirim dönemindeler. Store'a girdikten sonra bakalım hangi oyunlar ücretsiz, hangi oyunlar indirimde, hangilerini değerlendirebiliriz bir göz atalım sizlerle birlikte. Evet, uygulama bayağı bir kastı. Herhalde çok fazla giren var şu anda. O yüzden oradan gösteremiyorum. İnternet sitesine girdim ama uygulamada da aynı şekilde gözüküyor. Merak etmeyin, siz oradan bakabilirsiniz. Store kısmında Lunar Sale'e girdim arkadaşlar, indirimlere. Buradan aşağı geliyoruz. Şimdi bakın en çok göze çarpanlarda %17 indirimli Assassin's Creed Valhalla 269 liradan 223 liraya düşmüş. Çok aşırı bir indirim değil. Immortals Fenyx Rising biz kanalda Bomada TV'de oynayıp bitirdik. Çok da ben keyifle oynadım. Siz de başından sonuna kadar benimle birlikte seyrettiniz. O da 269 liradan 180 liraya inmiş ki %33 bir indirim. Bu Immortals Fenyx Rising bekleyenler için aslında güzel bir indirim. Yine göze çarpanlar arasında Anno 1800 Standard Edition 269 liradan %50 indirimle 134,5 liraya kadar düşmüş şu anda Ubisoft'ta. Gelelim aşağıya. Games kısmından indirimlere bir göz atalım. Assassin's Creed oyunları çok fazla göze çarpıyor. Az önce söylemiştim. Immortals Fenyx Rising var yine. Burada da gözüküyor. Bu üst paketi. Gold Edition'da 449'dan 359 liraya düşmüş ama çok da gerekli olduğunu zannetmiyorum. Division 2 Ultimate Edition 359 liradan 107 liraya kadar düşmüş. %70 indirimde. Watch Dogs Legion yine aynı şekilde %33 indirimle 269 liradan 180 liraya kadar düşmüş. Rainbow Six Siege eğer oynayıp da bedava olmuştu bir dönem, oynaması bedava olmuştu. O dönem oynayıp beğenenler varsa, almayı bekleyenler %67 indirimde şu anda Ubisoft'ta. Uygulama üstünden Ubisoft Connect'ten 44,5 liraya alabiliyorsunuz şu anda. Bu güzel bir indirim olmuş mesela. Ghost Recon 134 lira, yine Rainbow Six Siege 35 lira. Ha, bu Deluxe Edition 44 lira, normali 35 lira hatta yani. Çok iyi. Çok iyi, devam ediyorum.
Watch Dogs Legion söylemiştik. Yine Assassin's Creed oyunları çok fazla var. Anno 1800'den bahsetmiştim. <laughs> Uno 18 liraya düşmüş. Far Cry 5 Gold Edition'ı 405 liradan %80 indirimle 81 liraya düşürmüşler Far Cry 5'i. Oynamayanlar varsa keyiflidir Far Cry 5. Far Cry 6 çıkacak biliyorsunuz. Assassin's Creed Odyssey, o da güzel indirimde, 175 indirimde gözüküyor. 449 liradan 112 liraya düşmüş. For Honor, Alkım'ın hep <laughs> şikayet ettiği, çok büyük beklentilerle aldığı ama oyun içerikleri açısından yetersiz olduğunu düşündü. For Honor 33 lira 75 kuruşa düşmüş. Ama güzel indirimler var yani. Buradan değerlendirebileceğiniz bir şeyler çıkar arkadaşlar. Crew sevenler için Crew 2 225 liradan 45 liraya inmiş. Evet, biraz eski, bayağı oldu çıkalı ama %80 indirim yaptılar. 45 lira güzel bir indirim dönemindeler şu anda. Ubisoft'ta Epic Games'e bu konuda rakip mi olmak istiyor? Tam bir gün öncesinde yapıyor olması, Epic Games duyurdu biliyorsunuz 11 Şubat itibariyle yapacak indirim dönemini. Ubisoft'un 10 Şubat'ta başlatıyor olması biz size rakibiz anlamına mı geliyor? Prince of Persia The Sands of Time biliyorsunuz remake'i çıkacaktı. Ama ertelendi. Mart ayında çıkması bekleniyordu. Süresiz olarak ertelendi. Onun da eski versiyonu 9 lira sadece. Eğer bir nostalji yapmak isterseniz 9 liraya alabilirsiniz. Gayet keyifli de oynarsınız diye düşünmekteyim. Yine Far Cry oyunlarını görüyorsunuz. 67 lira, 61 lira, 53 lira, 49 lira. Far Cry Primal çok fazla çekmemi isteyen var arkadaşlar kanalda. Eski bir oyun ama Far Cry Primal çok beğenilen bir oyundur. 245 lira yerine 175 indirimle şu anda 61 liraya düşmüş. Valla çekelim mi, ne dersiniz Far Cry Primal? Öyle bir Far Cry serisi yapalım mı? İster misiniz? Yorumlarda lütfen aşağıda şu anda bana belirtin. Böyle gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı bir oyun var. Settlers 4 10 lira. Çok güzeldir. Gerçekten çok güzeldir. Yine Prince of Persia The Forgotten Sands. Göze çarpan oyunlar daha yukarıdaydı. Bunlar daha aşağıya geldikçe indirimde olan çok oyun var. 211 tane oyun ve 150 tane de DLC indirimde şu anda. Aşağılara geldikçe daha ucuz, daha eski nostalji oyunlarda göze çarpıyor. Heroes of Might and Magic 2 mesela 11 lira. Anno 1701 var burada. O da 22 lira. Anno 1800 yukarıdaydı zaten. Starlink Battle for Atlas 44 lira. Yine Anno'nun bu sefer gelecekte geçen 2205 oyunu var. Onlar da 44 lira. Yani Assassin's Creed'lerde, Anno'larda, Far Cry'larda büyük indirimler olduğu göze çarpıyor. Prince of Persia'nın bütün oyunlarında indirim var. Yine Tom Clancy's Ghost Recon'larda var indirimler. Yani buradan bu indirim dönemini değerlendirmek isterseniz bana sorarsanız yarını da bekleyin. Bir de Epic Games'in indirimlerine göz atalım. Ondan sonra bir listenize bakarsınız arkadaşlar. Ne tarafta daha ucuzsa oradan alırsınız diye düşünüyorum.
Ama Ubisoft Connect'ten de bir girip şu oyunlara bakın. En azından dediğim gibi arkadaşlar bedava olan Assassin's Creed neredeydi? Şöyle bir daha göstereyim size. News'tan. En azından bedava olan Assassin's Creed Chronicles China'yı 45 liralık bir oyun şu anda Steam'de. Atın kütüphanenize dursun. 9 Şubat'la 16 Şubat arası Assassin's Creed Chronicles China ücretsiz Ubisoft Connect'te. Dediğim gibi hesabınıza giriş yapıp buradan claim demeniz yeterli olacak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda store kısmı gördüğünüz gibi kasıyor, açılmıyor. Ama ben sitesinden sizlere indirimleri göstermeye çalıştım, göstermeye gayret ettim. Umarım faydalı bir bilgilendirici video olmuştur. Kaçırmayın. Ücretsiz oyunu kaçırmayın. İndirimlere göz atarsınız. Yarın da Epic Games'in indirimlerine göz atalım sizlerle birlikte. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.